Ben konuşalım ki taraflarımız bir kez daha netleşsin istiyorum. Bakın bize terörist diyeceksiniz diye bildiğimizi söylemekten sakınacak değiliz. Biz halktan tarafız, siz günde iki bin beş yüz asgari ücretlinin parasını yiyen Cumhurbaşkanı'ndan tarafsınız. Biz halk için mücadele eden Mahir'in, bağımsız Türkiye için idama yürüyen Deniz'in, Yusuf'un, Hüseyin'in, biz işkencede parçalanan İbrahim'in tarafıyız. Siz onlara pusu kuran, üç fidan idam edilsin diye çift el havada bekleyen ve Kaypakkaya'nın parçalanmış cesedini babasına çuvalda verenlerin tarafısınız. Biz kardeşlerim bakmayın sarı saçlı olduğuma ben Asyalıyım, bakmayın mavi gözlü olduğuma ben Afrikalıyım diyen Nazım'ın tarafıyız. Siz Türklerden başka herkes düşmandır diyen Nihal Atsız'ın tarafısınız. Biz hor bakma fukaraya sakın ey ehli hüner diyen Şah Kalender Çelebi'nin tarafıyız. Siz Kızılbaşların öldürülmesi canları malları helaldir diyen Ebu Suud'un tarafısınız. Siz mevki güç için erke biat eden Hınzır Paşa'nın tarafısınız. Biz dönen dönsün ben dönmezem yolundan diyen Pir Sultan Abdal'ın yolundayız. Bitiriyorum.
Selamlayın lütfen, selamlayın.
O yüzden size son sözüm, yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır, güvendiğiniz padişahınız o da bir gün devrilir.